Benim hikayem bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul Bayrampaşa'da bas-, başladı. Dondurmacılığa orada işçi gitmiştim. Önce tatlı sattık üç ay falan. Kış ayında gitmiştim çünkü. Ondan sonra şimdi benim halamın oğlu dondurma yapıyordu. Dedi gel dondurma yapalım beraber. Biz onun yanında evde yapıp, e, el arabasıyla seyyarda satıyorduk. Resimde de görmüşsünüzdür. E, on üç on dört yaşında başlamıştım. yirmi yedi yirmi sekiz yıldır aşağı yukarı bu sektörün içerisinde, içerisindeyim. Niğde'mizin yöresel ürünlerine ne yapabiliriz, nasıl bir dondurma yapabiliriz dedik. Sonra aklımıza patatesli dondurma geldi. E, patatesli dondurma yaptık. E, müşterilerimizin yüzde yetmişinden çok beğeni alıyoruz. Elmayı biz kabuğunu soyarak yapmıştık. Olmadı. O dondurmayı çöpe attık. Sonra rendeledik. Sonra haşladık derken güzel bir reha yakaladık ortaya. Patatesi de aynı şekilde. Patatesi haşladık, pişirdik, bir türlü tutturamadık. Sonra püf noktasını yakaladık. Ee, otuz kilo dondurmam yalnız bu arada ziyan oldu. otuz kilo elmalı dondurma da olmuştu. otuz kilo patatesi de oldu. Ee, şu an, e, patates dondurmayı tutturduk. Çok güzel. Ve Çamardılı dondurmacı olaraktan seksen bir ilde sekiz bin sekiz yüz dondurmacı varız. Bu meslektaşlarımın da elmalı ve do-, e, patatesli dondurmayı yapmasını tavsiye ediyorum buradan. Türkiye'de hiçbir dondurmacıda patatesli ve elmalı dondurma yok. Bizim Çamardı bölgemizin, özellikle Niğde'mizin misket elmasından dondurma yapan Türkiye'de sadece ben varım. Niğde'mizi ve Çamardı dondurmamızı nasıl tanıtabiliriz? Farklı tatlarla. İnşallah önümüzdeki yılda da çok sürpriz bir dondurma yapacağım. Bu da dünyada ilk olacak. Dün İtalya'dan aradılar. İnşallah kısmet olursa İtalya'ya gideceğiz. Yurt dışından da arıyor, yurt içinden de arayanlar oluyor bize. Soruyorlar, biz onlara söylüyoruz. Bizi arayan herkese patatesli dondurmanın, elmalı dondurmanın püf noktalarını söylüyoruz. Bir de biz şuna e, özen gösteriyoruz. Doğal olmasına özen gösteriyoruz dondurmamızın. Katkı malzemesi kesinlikle altmış bir çeşit dondurmamız var. altmış bir çeşidin hiçbir içerisinde katkı malzemesi yoktur.